YouTube'da uzmanları dinlerken birisi şöyle bir şey dedi. Aygaz hissesinde mevcut bilançolar zayıf geliyordu çünkü stok zararı yazıyordu enflasyon muhasebesiyle biliyorsunuz. Ama bu bilançoda stok kâra geçecek, hem de Sendeo satışı oldu. Zaten görüyorsunuz finansal duran varlık satışı. Aygaz için 91 milyon. Firmanın FAVÖK ilk çeyrekte fena değil. İkinci çeyrek çok zayıf gelmiş, 43 milyoncuk. Hissenin şu anda FD FAVÖK 37 yüksek gözüküyor. FK daha iyi gözüküyor. Çünkü FAVÖK düşük gelse bile net kar iyi geliyor ilginç bir şekilde. Detayına bakmak istiyorum. Bir önceki bilançoda mesela FAVÖK iyi gelmiş, net kar zayıf gelmiş. Üçüncü bilançosu 5 Kasım'da duyurulacakmış. Bir 15 gün falan var. Şimdi Aygaz incelerken Tüpraş'ın durumu da çok önemli. Çünkü onun orada işte o ona ortak falan öyle bir şeyler var yani. Tüpraş iyi ise Aygaz da iyi oluyor. Hatta mesela bazıları şey yapıyordu işte bir Tüpraş'ın piyasa değerine bakıyordu. İşte Tüpraş'ın yüzde bilmem kaçı Aygaz'da. O zaman Aygaz'ın piyasa değeri şu olmalı, bu olmalı falan diye yorumlar yapıyordu. Bu yüzden Tüpraş da önemli Aygaz'ı analiz ederken. Şimdi peki Tüpraş nasıl? Tüpraş'ta şimdi Trump seçimleri ne olacak? Brent ne olacak? Bu çok önem arz ediyor. 3 ay önce Tüpraş'ı incelemiştim ve orada şöyle bir şey demiştim. Tüpraş'ı çok böyle aşırı derecede araştıran uzmanları takip ediyorum ve şöyle bir şey dedi. Tüpraş gibi hisseler döngüsel. Birkaç yıl petrolün iyi zamanı olur. Veya petrolden ürün üreticilerin. Bu döngü birkaç yıl sürer. Sonra birkaç yıl döngü durgunluğa girer falan. Böyle durumlar var. Şimdi Tüpraş birkaç yıldır iyiydi döngüsü. Özellikle Rusya-Ukrayna savaşı zaten inanılmaz seviyelere ulaşmıştı marjı. Ama sonra geri geldi. Son beklentileri düşürdüler yine marjlarda bir tık daha düşük bir beklenti açıkladılar. Bu hisseyi Çağkan abi güzel incelemiş. Burada geçmişten günümüze marjları falan veriyor, beklentileri vesaire. Yani Tüpraş yatırımcıları mutlaka bu videoyu izlesin. Dolayısıyla Aygaz'ı değerlendirirken Tüpraş'ı da göz önünde bulundurmak lazım ve Tüpraş da bence evet ucuz olabilir, Tüpraş'ın FD FAVÖK'ü falan uygun değil mi? Doğru ama bilanço anlamında Tüpraş evet mutlaka sıradaki bilançolar daha iyi gelir. Çünkü ilk iki çeyrek gerçekten çok zayıftı. Zamanla enflasyon düşecek, enflasyon muhasebesi etkileri azalacak vesaire, mutlaka daha şeyler görürüz ama yani genel bakarsak, bu sektör bazlı bakarsak, marj bazlı bakarsak, varil başı marj olarak bakarsak bence çok iyi bir şey vaat etmiyor. Aygaz'ın bilançosuna bir göz atmak istiyorum. Nakitlerde azalma var 6 ay içinde. Finansal yatırımlar aynı kalmış. Yani bu nakitler nereye gitti? Bu bir soru işareti. Bakacağız. Alacakları almışlar. Bu hoşumuza gitti. Stoklar hemen hemen aynı kalmış. İşletme faaliyetlerinden nakit akışları iyi gelebilir. Çünkü alacakları almışlar bir sürü. 1 milyarlık alacak alışı var. Tahsil ediş daha doğrusu.
Ha bir de duran varlıklarda finansal yatırımlar varmış. Evet, burada artış var. Yani nakitler buraya kaymış olabilir. Not 5'e gidip bakmak lazım. Toplam kısa vadeli yükümlülüklerde güzel bir azalış var. Toplam uzun vadeli yükümlülük zaten yok gibi bir şey. Yani yükümlülükler azalmış 6 ay içinde. Peki cari orana bakan firmanın dönen varlıkları 10 milyar, alacakları çıkartırsak 4 milyar, eksilt bir 5 milyar falan ticari alacak harici dönem varlığı var. Peki yükümlülüğü ne kadar kısa vadeli? 9 milyar. Yani cari oranı bence çok da iyi değil. Ama firmanın duran varlığı çok güçlü zannediyorum. Çünkü toplam varlığı yüksek toplam borcuna göre. Ve 6 ay içinde de şurası 2023 sonu 6 ay içinde toplam borçlarda bakın güzel azalışlar var. Net borç burada çok bir değişim yok ama toplam borçlar azalmış. Gelir tablosuna bakalım. Hasılat enflasyonu yakalamış, güzel. Brüt kar bir tık enflasyon gerisinde kalmış. Esas işinden zarar etmiş gözüküyor. Esas faaliyet karı zarar ama yüksek amortisman olabilir. 540 milyon amortisman var. Şimdi bunu eklersek şu 6 aylık döneme esas faaliyeti kâra geçmiş. Yani tam esas faaliyeti zararda kalır ama FAVÖK'ü 400 milyon kâra geçmiş olur. Finansman gelirleri finansman giderlerinden daha fazla. Güzel, yani faiz kazancı elde ediyor. İlk çeyrekte iyi bir faiz kazancı elde etmiş. İkinci çeyrekte bir şey yok. Nakit akış tablosuna bakalım. Bence en önemli kısım. İşletme faaliyetlerinden 187 milyon nakit elde etmiş. Yatırımlardan 1 milyar kazanç olmuş. Alınan temettüler. Ha işte burada anladık. Yani burada Tüpraş'tan gelen bir temettü var muhtemelen. Tüpraş'ın karından vesaire. 2005 yılında Tüpraş'ın %51 blok hissesinin alınması. 2024 itibariyle EYAŞ'ın Tüpraş'taki sahipliği %46. Sonra burada Sendeo'dan bahsediyor. Kargo firması biliyorsunuz. Ama bu Sendeo'da satış oldu son durumda. Finansmandan 2 milyar gitmiş. Nerelere gitmiş? 1 milyar borç ödemişler. 1,5 milyar temettü ödemişler. İlginç. Şimdi bu alınan temettü ile ödenen temettü birbirini dengeliyor. Peki borçlanmadan kaynaklı nakit girişi var mı? Evet, maalesef var. 672 milyonluk yeni borçlanma yapılmış. Bu hoşumuza gitmedi. Çünkü faizler yüksek, yeni borçlanma istemiyoruz. Belki döviz borcu bulunabildiyse, döviz de şimdi gidemediği için belki oradan bir şey olabilir ama hani gel bakarsak böyle çok yüksek bir borçlanma yok yani. Sırıtmıyor. Yani mide bulandırmıyor diyeyim ya da. Finansal yatırımlarda Koç Finansal Hizmetler. Büyük bir firma, buna %4 iştirak oranı var. Şimdi finansal yatırımlarda tamam bunu görüyoruz da bunun nesi var? Yani bu kur korumalıda mı, faizde mi, nerede yani? Koç Finansal Hizmetler şu an neye yatırım yaptı? Bunun detayını ben şu anda göremiyorum. Dipnot 5'te. Belki daha baksak 44 sayfa rapor. Koç Finansal diye aratıyorum. Evet, sadece bir tane sonuç çıktı raporda. Nakitlere bakalım. Vadeli mevduatta çoğu. Faiz oranı %48. Bir de döviz varmış. Aslında yarı yarıya dövizle TL vadeli mevduat. Dövizin ise %3'müş faiz oranı. Bir de borçları var biraz. Ama tabii parası daha fazla. Borcu daha az ama ona da bakarsak çoğu da dövizmiş. Bu da pozitif. Çünkü döviz gidemiyor şu anda.
Aygaz püf noktaları söyleyeyim. 3. çeyrek bilançosu iyi gelecek diye duydum. Sebebi ise Sendeo satışı ve stok zararından kurtulması dendi. Firmada orta vade heyecanlandıran bir şey yok. Tüpraş'ta da beklentiler güçlü değil. Hisse grafiğe bakarsak şu dirençleri yazdım. 160, 186, 220'ye doğru atak yapabilir piyasaya da bağlı olarak. Video izleyenler eğer abone değilse 100 bin aboneye ulaşmam için abone olursanız çok memnun olurum ve katıla basıp 100 liralık üyelik ararsanız burada da yayınlar yapıyorum. Radarıma giren bir hisse olursa tanıtıyorum. Bilançosu gelince de güncelliyorum. İzlediğiniz için sağ olun.